Uluslararası Abamer Akademi'den merhabalar. Ben Murat Hoca. Hareket eğitiminin erken müdahale üzerindeki etkilerini konuşacağız. Hareket eğitimi erken müdahalede üzerindeki etkileri şunlardır. Dikkat sürecini geliştirir, çevreye karşı ilgiyi artırır, oyuncaklarıyla veya diğer nesnelerle amacına uygun oynar, el-göz koordinasyonunu geliştirir, duyusal alanda gelişimini sağlar, disiplin ve düzenli olmasını sağlar, benlik bilincini geliştirir, sosyal alanda adaptasyonu hızlandırır, özgüven artışını sağlar, sosyal birleşimi ve etkileşimi artırır, akranlarıyla arasındaki iletişimi kuvvetlendirir, vücut koordinasyonunu sağlar. Eklem, kas gelişimini güçlendirir, problem çözebilme yeteneğini kuvvetlendirir, öğrenmeyi kolaylaştırır ve kalıcılığını sağlar. Göz teması kurabilme, yani ismiyle seslendiğinde genele dönüp bakar, kendi kendine oyun kurar ve akranlarıyla oyun oynar. Kendini koruma ve çevresindeki olumsuz durumlara karşı hareket etme bilincini geliştirir. Motor becerileri ve denge sistemini geliştirir, yani vestibüler sistem. Vücut farkındalığını geliştirir, motor becerilerinin ve motor taklit becerilerinin gelişmesini sağlar. Siz de çocuklarınız benzer davranışlar sergiliyorsa Uluslararası Abamer Akademi ile iletişime geçebilirsiniz.